Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Kümesteki son durum nedir? Sizlerle beraber paylaşmak istedim. Sabah geldim hayvanlarımın yanına. Maşallah onlar da beni güzel karşıladı. Yumurtlamışlar. Güzel verimli yumurtalarımızı alıyoruz. Bu arada hangi yemi kullandığımızı soran arkadaşlar olmuş. Biz CPM kullanıyoruz. CP'nin toz yemini kullanıyoruz arkadaşlar. Arada bir etlik civciv yemi de veriyoruz. Yani kümesimizde hem etlik civciv yemi hem de yumurta yemi bulunmaktadır. Bunlar da bizim hayvanlarımızın vermiş olduğu yumurtalar. Bunlar tabii ki de birkaç günlük olan yumurtalar. Yani 2-3 günlük en az olan yumurtalar. Her gözde farklı ırk olduğu için yumurtaları toplamıyoruz. Durum bu şekilde. Pazartesi zaten yüklü kargomuz var. Büyük ihtimal çoğu kargolarda farklı illerimize gidecek. Çin bıldırcınları da içeride. Onlar da bu şekilde. Şu anki durumları bu. Biliyorsunuz onlar da yeni geldi. Yavaş yavaş kümese ve yerlerine alışıyorlar. Çin bıldırcının yumurtaları da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Onları da sizlere göstereyim. Küçük oluyor yani. Hah, açtım. Çin bıldırcının yumurtası da bu şekilde oluyor sevgili dostlar. CPM'den memnunuz. Kullanan arkadaşlar da veya kullanmak isteyen arkadaşlara da tavsiye ederiz. Bu yoruma da yazabilirler hangi yemleri kullanıyorlar, nasıl verim alabiliyorlar. Hani güzel bir muhabbet sohbet şeklinde yemlerle alakalı konuşabiliriz yorumlarda da. Bakıma göre hangi hayvan ne kadar çok yumurta veriyor değişiyor. Örnek veriyorum, burada Japonlar jumbolarım var. 3 tane bu kadar yumurta almışım. Burada Kıbrıslarım var. Kıbrıslardan bu kadar yumurta almışım. Yani cinse göre değil de artık bakıma göre değiştiğini sizlere de söyleyebilirim. Burada da güzel erojman renklerim var. Takım 1+1. Güzel renkler yakaladık arkadaşlar. Şöyle bunları da süt kahve. Bunları yakaladık. Bunları da isteyen arkadaşlara temin ediyoruz, yollayabiliyoruz. Durum bu şekilde. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Erkekler maşallah susmuyor. Damızlık yaptığımız için erkek sayısı fazla arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.